Bugün sizinle birlikte bir TFT videosu çekiyoruz. TFT'ye yeni mod gelmiş. Modun ismini unuttum. Bunda daha farklı şeyler var. Mesela tekinsiz yok. Onun yerine şeyler var. Neydi o? Tekinsiz yok. Onlar yerine ucubeler var. Ucubelerde golem değil. Onların yerine mezardan bir zombi çıkıyor. Neyse. Daha fazla boş yapmayacağım. Neyse oyuna geçelim. Bu Egemen abi bu arada. Şu an yanımda. Ama konuşmuyor. Neye gidelim?
Bilmem. Altın final değil. 3 şampiyon olabilir. 3 şampiyondan gidelim.
Tamam, 3 şampiyon gidelim biz.
Bak, 3 altın fazlayla başlarız.
Şimdi 3 şampiyon gidiyoruz.
Gerçi ganimet aboneliği de mantıklı biliyor musun? Ganimet aboneliğine gel.
Tam ganimet aboneliği. Zaten artık ganimet aboneliğinde olduğu için hiç sayaç şey yanmadı.
Evet. Altın manyetik sökücümüz geldi.
Ben valla gece getiren gideceğim.
Bana Poppy verdi.
Bu şimdilik şafak getiren. Ben gece getiren gideceğim. Çünkü gece getirende hem karakterler çok fazla hem de onlar çok güzel. Bunda ışık muhafızı arınmış. Ejder dövüşü. Bunları sat. Aa, satamıyoruz lan da. Doğru. Bunları hemen bir öne koyalım. Başka gece getiren var mı? Başka yok. Bir sonraki tur alacağım. Şunları bir satalım. Paramız gelsin. Gelsin para. Çevirelim. Tamam, hiçbir şey gelmedi. Bir daha çevirmeyeceğim. En fazla ben bir kere çeviriyorum. Gece getiren Suarani. Şimdilik bu Suarani'yi koy. Oğlum Suarani'yi koyamıyorum. Arkadaşlar ben kayıtı durduruyorum. Tuvalete gideceğim. Evet arkadaşlar, kaydı başlattık. Ben Poppy'yi yanlışlıkla aldım. Bir kere çevirdim. Hiçbir şey gelmedi mi? Direkt kapatıyorum. Hiçbir şey olmayacak. Egemen abi bir dürüstlüğün yumruğu geldi. 5 tane, 4 tane şeyim var.
Dur bekle. Tamam, halledeceğiz onu.
Ben daha item koymayı bilmediğim için.
Halledeceğiz onu. Ben kazandım mı? Kaybettim bu arada. Ne yaptım?
Bir kere çevirdim. Yok, hiçbir şey gelmedi. Bir bakım gelmedi.
Şu gece getir. Aa, bundan iki tane var. Vladimir'i ikiye yükselttim. Oğlum gece getiren yok mu daha? Oğlum daha gece getiren mi yok? Daha bunlardan önce Vladimir ve bir saniye lan. Vladimir ve Seorani var. Seorani ikinci de herhalde. Vladimir ve Seorani. Ha, daha yokmuş. Bir şey baktım da mı? Aa lan hepsini de doğru tahmin etmem peki. Oha lan. Kaybettim mi? Hayır kaybetmişim. Bunlardan hangisi şey? Ya bunlardan efsanevi yokmuş. Vladimir öne mi koyulur arkaya mı? Egemen abi. Bir şey diyeceğim.
He.
İtemlar var. Kime vereyim? Hangi item'ı kime vereyim? Şu an bakıyor. Kime versem diye.
Ne getireceğim? Gece getireceğim ben.
Yani gece getiren yapacağım.
Allah'ın şimdi dursun. Eşyaların her türlü değişiyor senin Pandora'dan dolayı zaten. Merak etme.
Oğlum ben ölemem. Vladimir bir şey yap. Oğlum benim takım şimdilik çok güçsüz. Ama sadece şimdilik. Belki ileri zamanda çok şey olur. Adam ne seçmiş? Bir taşla iki kuş. Ha. Şimdi ne alabilirim? Gece getirenden Yasuo alayım ben. Yes, Yasuo kapabildim. Oğlum bir öncekinde haylaz gelmiyordu.
Bir öncekinde haylaz gelmiyordu. Şimdi de çatır çutur haylaz geliyor. Şimdi sadece Apollos ve Diana kaldı. Bir de ne kaldı onu göremedim. Buna niye Guenzo verdim bu Vladmir'e? Okey. Hadi yenilmeyeyim bu sefer be. Bu sefer de yenilmem ama.
Ben yendim seni.
Aa, Egemen abimle karşılaşmışız. Haberim yok. Şimdi burada şey çıkacak. Tane gece getiren Vladimir. Vladimir'i aldım. Bir tane daha Vladimir geldi. Şu an 3 tane daha Vladimir gelirse şu an şey oluyor. Neydi o? Leşin geldi. Leşin geldi.
Lee Sin o.
Lee'sini valla ben şafak getiren Gragas'ın yerine koydum. Lee'sini. Hirana'nın mızrağı geldi. Hirana'nın mızrağı. Bunu birisine vereceğim mi? Şimdilik kalsın diye. Evet, iyi kılıçla bunu da şey yap.
Aphelios gelince vereceksin onları.
Aphelios?
Hı hı. Aphelios gelince vereceksin. Deli gibi güçlü olacak.
Aphelios hangisi ya?
Ah. Gece getirenden.
Ha.
Seviye atlaman lazım onu.
Aa, yendim.
Altında harcama. Beklet.
Tamam. Zaten hiçbir şey gelmedi.
Bak.
Ben şu Gragas'ı satıyorum. Zaten onun yerine şu an Lishin geldi. Taş adamlarla savaşıyoruz. Kayacılarla savaşıyoruz. Bunları tabii herkes yener yani. İlk baştaki minyonları da herkes yener. Ne geldi bakalım. Sana geldi. Sat. Kalista geldi. Sat. Sat. O bir tane daha Lishin geldi.
Şimdilik. Şimdi kanoslamış ve şey oluyor. Şunları bir yapalım. Şimdi yaptık. Şimdi burada paramı harcamayacağım şu anlık. Şurada Lishin var. Şurada Sejuani var. Şurada da Vladimir var. Bunlar değişmesin diye buraya koyduk bu arada arkadaşlar. Vladimir'e bunu vermişiz. Yasuo'ya bunu. Bunlarda zaten item yok. Okey. Aa, bu karakterin adı neydi ya? Bilmem, bu karakterin adı neydi?
Miss Fortune.
Miss Fortune. Benim şeyde neydi o, LoL'de ilk oynadığım karakter Miss Fortune'dı. Ama LoL'ü oynamıyorum. TFT'yi daha çok seviyorum. LoL çünkü şu anlık bana göre değil. Ben daha küçük bir çocuğum yani. Şu anlık LoL oynamayı bilmiyorum. Ama büyüyünce belki oynarım. Büyüyünce yani belki ama. %1 ihtimalle. Hangisini alayım bu arada? Bence son hamle. Daha oyunu bilmediğim için sallıyorum. Sejuani'yi ikiledim. Şu an bir tane yer var ama Egemen abi, Vladimir'i koyayım mı? Itemları da var.
Bakayım. Koyma. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi bunun eşyalarını sökeceğiz.
Niye?
Ah, koymuşsun zaten, tamam, gerek yok.
Hadi artık şu. Neydi o? Hadi artık şu Aphelios gelsin ya. Hadi Aphelios gelsin artık. Aphelios destansı. Daha gelmez ki Aphelios. O sırada karşı takım. Boku yedik çek. Sıçtık çek. İlk başta güçsüzdüm ama şu an güçsüz değilim. Safak getiren. Bir kere yenilesem mi yenileyim. Lee Sin geldi. Yasuo da geldi. Lee Sin kaçladı? Bu Lee Sin mi? He, bu Vladimir. Bu Lee Sin. Ben Lee Sin diye söylüyorum. Lee Sin aslında.
İnşallah yenerim. Aa, yenerim bununla. Bunu yenerim, bu çok şey. Bunu yenmemem imkansız yani. Adam bok gibi şey yapmış yani. Bok gibi tahtayı şey yapmış.
Bir şey diyeceğim, adam Aatrox üçlemiş. Leona da üçlemiş.
Ne uğraşmış?
Sıçtık.
Sen yenildin.
Her şeyi üçlemiş.
Sen yenildin ama ben yenilmedim. Senin intikamını alacağım o adamdan.
Seni yener bu. Bu seni yener.
Yo.
Oğlum adam 3 karakter üçlemiş ama.
Şimdilik alabileceğim bir şey yok. O yüzden ben destanslardan alacağım. O da bu olacak. Çünkü alabileceğim bir şey yok. Yani şimdilik koydum. Yani şimdilik aldım. Bunu satacağım. Kaç elmas gelecek? 4 elmas gelecek. Artık destanslar gelmeye başlayacak. Bunu döndürmeyeceğim. Sat. Burada Yasuo var. Yasuo, bir tane daha Yasuo gelirse Yasuo'ya şey yaparım. Egemen abi bir bakman gerek. Buna verirsek ebedi kılıç oluyor.
Bakayım.
Ebedi kılıç mı yapayım Yasuo'ya?
Hı? Yapma.
Niye?
Eldiven şey yap. Adını unuttum itemin. Kırmızı eldiven vardı.
Hı.
İsmini unuttum eldivenin.
Hırsız eldiveni.
Yok hayır hayır. Metal eldiven.
Tamam, okey. Neyse. İnşallah kazanırız. 14 dakika olmuş. Neyse. TFT zaten bir saatlik. O yüzden arkadaşlar bir saat bu videoyu izleyebilirsiniz maalesef. Aslında hadi birisi gelmiyor mu artık benim o istediğim? Kim geldi? Kim geldi?
Hı. Çok hoş oldu. Efendim.
Bakman gerek.
Bakayım. <coughs> Oo.
Hadi hemen. Hadi süre bitiyor.
Aa dur. Bunu birine vermemiz lazım. Şimdilik bunda kalsın.
Arkadan atılıp vuran. Bilmiyorum valla. Işık muhafızı mı gitmiş? Aynen bu ışık muhafızı gidiyor aynen.
Aphelios bulman lazım senin seriden.
Yani benim şu an Aphelios bulmam gerek ama hiçbir yerde Aphelios yok.
Bulsan çok rahat kazanacaksın da.
Hiçbir yerde Aphelios yok.
Yenileme. Dursun.
Arıyorum arıyorum Aphelios yok. Sana destansı gelip duruyor.
7. seviyede çok rahat gelecek sana.
Aphelios kimde amına? Aphelios kimdeyse versin hemen. Frenledim. Tamam hiçbir şey gelmedi. Oğlum Aphelios yok. Aphelios yok. Oğlum. Hadi bir tane daha Leash'in gelemedi ya. Leash'in kimde? Ha Leash'in değil pardon. Yasuo. Yasuo.
Stereyak yap.
Unutulmuş unutulmuş. Unutulmuşları sat. Şimdi hortlak. Ben bir kere çevirdim. Yasuo geldi. Yasuo üçledim. Şimdi 44 param var. 44 paramı şimdilik harcamayacağım. Şimdi altı yapmam gerek gece getiren ve gece getiren gelmiyor. Gece getirenden bana Aphelios lazım. Egemen abi Aphelios kimde bakar mısın?
Aphelios gece getiren de. Yani ne demek istediğini
Hayır Aphelios hangi kimde?
nasıl yani anlamadım ama.
Ha, kimde ona bak haritadan.
Anlamadım ki.
Hayır buradan bakıyorsun ya.
Belli. Bak oğlum işte. Aphelios da şu an hemen hemen kimse de yoktur. Senle savaşıyorum zaten ben şu an.
Aa lan. Sen beni yendin ki.
Evet.
Oğlum benim canım göt kadar kaldı.
Draven'ım sağlam vurdu sağ olsun.
Sen şu arkadaki Draven hayvan gibi vuruyor.
Hı hı. Direkt 5K vurmuş zaten.
5K.
Hı hı.
Şaka mı bu?
Ve daha 31 yüklendi. Ölüm kılıcı falan yapsam da hayvan gibi vururdu da.
Ben valla ucube gitseydim daha iyiydi amına. Gece getiren arması. Gece getiren arması geldi. Egemen abi gece getireni kime basayım?
Arma mı geldi? Gece getiren arması mı geldi?
Anam.
Bulalım var. Şey yapabilirsin.
Hecarim.
ADC yok mu? Bekle bir ufak ADC'yi bulalım. Hı.
Bunu bununla yer değiştir. Bunu bununla şey yap. Amblemi buna ver. Bunu buna ver. Bu yüzüğü buna ver. Bunu şimdilik bir daha buna ver. Cıva yapar.
Hırsız eldiveni.
He. Şunu da şöyle yap. Şimdilik böyle dursun. Yalnız ben sana ayar yapacağım diye kendi dizilimimi yapmayı unuttum.
<laughs> Egemen abi.
Hı.
Galio'ya mı verseydim amblemi? Galio 4 şey. Galio'ya vereyim ben. Niye?
O anlamda değil. ADC bir şeye vermen lazım.
Ya arkaya koyulan bir şey mi?
Hı hı. Saldırı hasarı veren bir şey yani AD dışında. Öyle bir şey vermen lazım.
En güzel kızlar. Ben de var. Ben de var. Ben de var. Ben de var. Oğlum bir gelemedi şu. Oğlum bir gelemedi ya. <laughs> Vladimir üçledim. Vladimir üçledim. Vladimir üçledim. Vladimir üçledim. Vladimir üçledim. Vladimir, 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 Vladimir. İki tane hırsız eldiveni geldi. Hem de iki tane. Tamam ver birilerine. Vladimir'e onu niye vurdun? Vladimir arkadan vurmuyor ki. Vladimir'e niye oku verdin?
Sen sakin ol.
Çünkü şu an Vladimir dayanıyor. Dayanamıyor. Dayanamıyor. Hayır senin yapacağın bu ildiski. Kimi alsam, kimi alsam, hangi ebesini alsam, hangi Egemen abi kimi alayım? Garen'i alabilir miyim?
Bilmem.
Arkadan mı vuruyor?
Evet. Yok, Garen önden vuruyor.
Kimi alayım?
Yasuo'yu alabilirsin.
Yasuo. Ya Yasuo'yu niye alayım ben?
Gece getiren çünkü. Bak burayı da alabilirsin.
Yok ya. Oğlum arkadan vuran...
Oğlum bir şey gelmedi. Egemen abi itemlar. Kendinize elini bir yap. Egemen abi bunları kime vereyim? Hemen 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 hemen. Saniye bitiyor.
Bu değişsin.
Tamam. Egemen abi bu ne?
Ne? Ne?
Titan'ın azmi.
25 yükü. Geldi.
Geldi.
Geldi. Teemo.
Timo'da ne oluyor?
Göreceksin şimdi.
Ya senin yapacağın bu bildiğin tam. Neyse. Sen
Çok tatlı bir şey oldu.
Apelius ya sana Apelius geliyor, bana Apelius gelmiyor. Ya Apelius. Ya bin kere elledim, Apelius gelsin. Apelius kimde pardon da? Ya Apelius kimde ya? Apelius hiç kimse de yok. Sinirden 10.000 kere yeniledim ve 14 altınım kaldı.
Aferin. Bak benim Teemo'nun hasara bak şimdi. Şş. Hasarlara bak.
Ben öldüm aga ya.
Lee Sin 6K, Teemo 8K, Miss Fortune 8K vurdu. Çok sağlam hasarım var şu an.
Ben şimdi bu adamlara ne diyeyim?
Öldün mü lan?
Öldüm. Ne bekliyordun? Gerizekalı gülme. Uçarım buradan ağzına. <laughs> Harbiden bok gibi build yapmışlar ama ya. Bok gibi build yapmışlar aga. Egemen abi.
Hı.
Neyse arkadaşlar. Maalesef iğrenç videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.